Görüyor. Bütün milletvekilleri de andavallı. E, benim andaval bakımından onlardan eksiğim yok. O ne oluyordu ben diyorum ya. <laughs>
Hayatım, gel seninle banyo ıslatalım ve çoraplarımızı evimizdeyken lavabonun önünde dans edelim.
Biz bir rüya gördük. İkiniz birden mi gördünüz?
Ee, şey yani kocam görmüş. Ama aramızda aylık ayrımı var.
Otellerde, pavyonlarda pis pis kadınlarla birlikte oluyor. Gül gibi yuvasına gelmiyordu.
Ahlaksız pezevenk!
Aşağılık pezevenk!
O kadar kısaydı ki zaten ben de hayal meyal hatırlıyorum.
Yeter!
Ya yetmez! Ne öyle bir dakikada fış! O, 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 ona ne de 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 depo mu? Da dayanır.
Sen şimdi bana yavrum eski karına da karım dedin değil mi?
Bilmiyorum, öyle mi dedim?
Kıvırma, bal gibi.
Kürşat, benim boyum kısa, memelere yetişemiyorum. Sen bir baksana.
Sen gerçekten çok iğrenç bir insansın.
Karının önünde bütün gün yan gelip yatıyorsun. Bir av yakalayını görünce de hemen üzerine çullanıyorsun. Bu çarpıklık sürdükçe ben çizerim arkadaş.